Hamden daimen mübareken fihi cezilen cemilen daimen müdevamikillah ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Evet, şu anda Mesut Hocam'ın caminin yanında dua ediyor.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Ya Rabbi, burada bulunan, buraları kapatın, kadınlar bak dolduruyorlar. Kapatın buraları. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi. Subhane Rabbiyel Aliyyil Ala ve Vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden daimen mübareken fîhî cezilen cemilen daimen müdevamikillah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi. Okunmuş olan hat-ı şerifler var. Yasin şerifler var. Özellikle buraya gelirken e, Ramazan abi, Ramazan Kaya abimizin okutmuş olduğu en bir hatim var. beş yüz Yasin, beş yüzü aşkın Yasin şerifler var. Ve özellikle bir Yusuf Dönmez isimli kardeşimiz, hasta bir yeğenimiz için niyet edilmiş, okunmuş Yasin şerifler, hatimler var. Ya Rabbi sıhhat, şifa, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi vermiş olduğu sıhhat, şifayı kendi yolları kullanmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Burada hatimler, çok hatim okuyan kardeşlerimiz var. Kelime-i tevhidler var. Sizin de
Hocam bizim de e, dört yüz sene ayrı ayrı yetmişer bin İhlas var.
İhlas, yetmişer bin tane İhlas-ı Şerif var. Ve sair e, Cafer Ganimet isimli abimiz, komşumuzun da Fatih İstanbul'dan, onun da üç tane hatim var. Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi okunmuş olan bütün hadis-i şerifleri, tesbihatları, yapılan ameli salihleri, evvelen bizzat Hayyı Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu tayyibelerine hediye ederek sen vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Amin. Yani cemi peygamber aleyhissalatu ve ala nebiyine alem ecmaîn. Cümlesi ruhu şeriflerine hediye ederek sen vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Biraz yaklaş, ses gitmez oluyor.
Kameraman.
Hocam yeşil kubbe çıkmıyor.
Ve Ya Rabbi, evvelen bizzat Hace Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ruhu şerifine, saniyen cemi peygamber nizam sallallahu ala nebiyine alem ecmaîn cümlesi ruhu şeriflerine ve salisen sahabe-i kiram hemen yanı başımızda Cennet-i Baki kabristanlığında yatan on bin sahabe-i kiram, dünyanın her yerine dağılmış olan yüz dört bin sahabe-i kiram cümlesi ruhlarına hediye eyledik sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolunu, sünnet seniyesini, edebini, ihlasını, şeriatını devam ettiren tabi'in, tebau tabi'in olan mübarek zatların da rahmetullahi aleyhim cümlesi ruhlarına hediye eyledik sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ve bu kabristanda yatan bütün ulema-i kiram, musannifin, muhaddisin, müfessirin ve hamele-i Kur'an, ehli Kur'an olan zatların ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve bazı silsile aliyemizden e, İsmet Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz ve Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz ve bütün silsile aliyemizin, Efendi babamızın, İmam Rabbani Hazretleri, Şahin Nakşibendi Hazretlerimizin ve bazı Efendi Hazretlerimizin ruhu şeriflerine, İsmet Garibullah Hazretlerimizin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi. Bizi buralara kadar sen nasip yar eyledin. Ya bizim buralara gelmemize vesile olan, sebep olan, yardım eden, sahip çıkan kardeşlerimizin dünya ahiret bütün hayırları ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Şu medreselere yardım edenlere sen çok yardım et Ya Rabbi.
Amin.
Bu İslam'ı ayakta tutmaya çalışan, İslam'ın devam etmesine, bekasına devam etmesine vesile olan, sebep olan kardeşlerimizi dünya ahiretlerini mamur eyle.
Amin. Amin.
Müşkülatımızı halli asan eyle.
Amin.
Bizleri İslam'a, Kur'an'a hizmetkar eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi. Üç günlük dünyaya geldik. Ahirette hesabın altında kalkamayacak dünya mallarından bizleri muhafaza et Ya Rabbi.
Amin.
Faize bulaşmaktan, Ya Rabbi, namazları terk etmekten, namaz ehli olan zatları terk etmekten, ilim ehli insanları terk etmekten cümlemizi mahzun mahfuz eyle Ya Rabbi.
Veli namazını gel görüşürüz.
Amin.
Bizden dua isteyen kulların çok kulların oldu. Emanet dualar etti Ya Rabbi. O dualarına yani dahil eyle Ya Rabbi. O duaları kabul eyle.
Amin.
Bütün hayırlarını ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Efendi Hazretlerimiz şurada ne dualar ediyorsa etmişse onların duasını aynısı istiyoruz Ya Rabbi. Bize de hak, bizim hakkımıza da hayırlısı nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Nelerden sana sığınmışsa biz de sığınıyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Muhafaza eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahim Ya Rabbi. Mübarek Habibin huzuruna kadar bizleri getirdi. Çok değerli bir abimiz vardı. Vefat etti. Kabrin üzerine toprak atılırken <laughs> oradan kalp gözü açık olan bir kardeşimiz ağlamaya başladı. Ağladı. Neden ağlıyorsun diye sordular ona. Dedi ki Şahin Nakşibendi Hazretleri şu anda onun kabrinde karşılamaya geldiler. Büyük kalabalık geldiler dedi. Neden öyle olmuş deyince çünkü dedi Özbekistan'a Şahin Nakşibendi Hazretleri kabrini ziyarete gittiğinde onun kabrine çok yalvarmış. O zata demiş ki ya ben buraya kadar ta Türkiye'den sizi ziyarete geldim. Siz de benim en zor günümde benim yanıma gelsiniz demiş. Onun için Şahin Nakşibendi Hazretleri kabrinin yanında dua kabrinde karşıladılar onu. Biz de Ya Rabbi Habibin sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldik. Ya Rabbi son nefesimizde, kabirde, haşirde, neşirde bizi Habibin sallallahu aleyhi ve sellem ayırma Ya Rabbi.
Amin.
Gelemeyen kardeşlerim dua isteyenler oldu. Onları da aynı duaya dahil eyle Ya Rabbi.
Amin.
Onları da bütün hayırlarını ihsan eyle.
Amin.
Onların da can müşkülatı halli asan eyle.
Amin.
Evladı ahbadımız İslam'a, Kur'an'a hizmetkar eyle Ya Rabbi.
Amin.
Onlara hadi isimle hidayetler ihsan eyle Ya Rabbi.
Hocam.
Onlara ehli namaz, ehli zikir, ehli ihlas, ehli amel eyle Ya Rabbi.
Dua isteyen kardeşlerimiz var.
Cümlesini cümlemizi ehlullah eyle Ya Rabbi.
Amin.
Dua isteyen özellikle kim kardeşlerimiz varsa onlara da bütün hayırlarını ihsan eyle.
Amin.
Ve müşkülatını halli asan eyle.
Amin.
İrfan abi bugün anneannesi ahirete irtihal etti. Ona da gani gani rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi.
Amin hocam. Allah razı olsun.
Bizim e, Beykoz şey Esenler'de, Kayseri'nin Derneği'nde e, sohbetlerimize katılan Zeki kardeşimize acilen sıhhat şifa afiyet ihsan eyle.
Amin.
Onun annesi de ahirete irtihal etti. Ona rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Sohbetlerimize katılan bütün kardeşlerimizin geçmişlerine, cümlesine rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ramazan abimiz, Ramazan kardeşimizin babası Kadir amca iyi görüşürdü kendisiyle. O da ahirete irtihal etti. Ona da rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün geçmişlerine rahmetinle muamele eyle.
Amin.
Bizim de yakınlarımızdan ahirete giden, e, irtihal eden cümlesine rahmetinle makamlarını âli eyle.
Amin.
Burhan amcaya rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizden dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Bizden dua etsin, kardeşlerimiz dünya ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi.
Abi şöyle biraz açarsanız. Ben mi? Ha, şey yapalım da.
Memleketimizi ya Rabbi, şeriatı Türkiye'ye, İslam'ı hakim eyle ya Rabbi.
Kameramana yol aç. Amin.
Kur'an-ı Azimüşşan Türkiye'ye hakim eyle ya Rabbi. O Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakimiyetine bizleri hadiminden eyle, hizmetkar eyle ya Rabbi.
Amin.
Nazarlardan, kem gözlerden, fitneden, firardan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, ya Rabbi, burada senin nazlı kulların, başta Efendi Hazretlerimiz olsun. Buraya gelen nazlı kulların, salih kulların Resulullah'tan ne istedilerse biz aynısını istiyoruz ya Rabbi.
Amin.
Buradan dualara amin diye, sonra amin diyecek olanları da bu dualara dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
Onlar ne istediler, ne kopardılarsa bize de aynısını ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Burada Şahin Nakşibendi Hazretleri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şahin Nakşibendi Hazretleri, Efendi Hazretlerimiz bu Mescid-i Nebevi'de değerli, kıymetli bir hocamız zuhuratta görmüştü. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden daha çok koşturmuyorsunuz? Niye daha çok çalışmıyorsunuz dedi. Yani ümmet ahirete imansız geliyor, niye koşturmuyorsunuz dediğinde ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurduğunda o zaman dedi ki ya Resulallah, üç şey sizden istiyoruz dedi. Üç şeyi siz kabul edin, biz daha çok koşturalım. Ümmet için daha çok koşturalım. Yani ahirete imanlı gitsin Müslümanlar. Üç şeyden birincisi neydi? Dedi ya Resulallah, bu yola gönül veren ihvan-ı kiram namerde muhtaç olmasın. Faiz belasına düşmesin. Zalimlere, mafyanın bela ellerine düşmesinler. Helalına rızkını kazanıp İslam'a, Kur'an'a hizmet etsinler. Onun için namerde muhtaç olmasınlar. Bu konuda ya Resulallah sizden istiyoruz. Birincisi bu. İkincisi, son nefes en zor, bütün Allah dostları korktuğu bir andır. Kimin nerede ne kalp kırdığını, kimin nerede ne büyük şeriatsızlık yaptığını bilemezsin.
Bunu tutsana.
Bak Salebe bu Mescid-i Nebevi'de meşhur kuşuydu.
Ha, bozma.
Mescid-i Nebevi'de meşhur kuşuydu Salebe. Ne oldu arkadaşlar? Bir dünya malı yüzünden münafık oldu. Kalbi, kalbine münafık mührü vuruldu yani Salebe. Ve ahirete iması gitti. Salebe cenneti bakayım gömülse ne olur? Bundan Allah'a sığınmak lazım. Bizim de arkadaşlar ömrümüzün tamamında nerede ne kusur ettik, kimin kalbini kırdık da Allah bize darıldı bilemeyiz. Allah'ım cümlemizi bu hale düşmekten muhafaza buyursun.
Amin.
Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi. Burada Habibinden huzurunda sana yalvarıyoruz. Ayet-i kerimede buyuruyorsun Estağfirullah. Ve levennehum izzalemu enfusehum câeke festağfirullâhe ve estağfire lehumur rasûlü levecedullâhe tevvâben rahîmâ. Habibim, kullarım günah işledikleri zamanda onlar günahlarıyla beraber sana gelseler, sen onların günahları için istiğfar etsen, bak sen olsan diyor, sen onların arasında ol. Sen onların günahları, herkes istiğfar etmeyebilir, estağfurullah der ama sen onların günahları için istiğfar edersen ne olur? Levecedullah tevvâben rahîmâ. Günahları tertemiz eden bir kul olarak beni bulursunuz. Buyuruyorsun ya Rabbi. Biz de Habibinin huzuruna geldik. Gelemeyen kardeşlerimizi gönlümüze koyduk. Dua isteyen, burada amin diyen kardeşlerimize gönlümüze koyduk. Ya Rabbi onlarla beraber hep beraber senin Habibinin huzurunda istiğfar ediyoruz. Ne olur bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ne olur bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin.
Af isteyen kulların tamamını affeyle ya Rabbi.
Amin.
Şu Medine'ye münevverdin ya Rabbi. Eli boş dönmekten muhafaza eyle.
Amin.
Ahiretimizi abad edecek güzel ameli salihlerle on beş günlük bir umre vazifesi. on beş gün bir sahabe-i kiram olalım. Gıybet etmeden, kimsenin kalbini kırmadan, kimseyi üzmeden, ameli salihlerle müminlere dua ederek huzuruna gelmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Amin. Şu ayet-i kerime şunu anlatıp hemen El Fatiha edeceğim.
Amin.
Bakın bu Mescid-i Nebevi'de olan bir hadise arkadaşlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bir tane delikanlı genç yakalamış. O gencin ihlası, gözyaşları, yürekten amin demeleri, Kur'an-ı Kerim okurken manasını düşünerekten ağlaya ağlaya için için dua etmeleri, Hazreti Ömer Efendimiz yüreğine kat ahraka fuadi, yüreğini yakmış Hazreti Ömer Efendimizin. O mescidin arkasında genç kenarlarında, köşelerinde Hazreti Ömer de gizli gizli arkasından dua ediyor.
Oğlum var canlı yayını dur da.
Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz.
Tamam dur dur.
Bakın bu genç üç gün oldu Hazreti Ömer Efendimiz Mescid-i Nebevi'de göremedi bu genci. Göremedi. Üç gün üst üste göremedi. Araştırdı bu genç nerede, kimin çocuğudur, niye gelmedi bu diye. Meğer ki en son gördüğü gün sabah namazı pazartesi günü görmüş. Ondan sonra çarşamba günü görmeyince aramış bunu. Meğer ki bu genç Mescid-i Nebevi'den çıktığında arkadaşlar, buradan çıktığında bir tane kadın demiş ki evladım, kardeşim demiş, benim evimde bir iş, işim var, sıkıntım var. Bana bir yardım olsan Allah rızası için demiş. Bu vesileyle çağırmış. O da olur demiş, siz arkadan gelin ben önden yol tarif edin. Gitmiş. Tabi içeri girince kadın kapıyı kilitlemiş. Bu çocuk bu durumu görünce duvarın köşesinde hemen yanlış iş hadise olacağını anlayınca duvarın köşesinde Ya Rabbi ben Yusuf Aleyhisselam değilim. Ne olur Ya Rabbi, ne olur beni muhafaza et. Sen emrettin diye, sen darılma diye ben kafamı kaldırmadım, hiç bunlara bakmadım Ya Rabbi diye böyle bu şekilde Mevla ağlayarak böyle sığınmış duvarın köşesinde Mevla'ya yalvarıyor. Bir günaha düşmeyeyim diye. Kadın bunun ağladığını görünce yaklaşamadı tabii. Sonra evin içinde Estağfirullah ve limen khâfe makâme rabbihi cennetan. Rabbisini darıltmaktan korkanlara iki cennet var buyuruyor. Sure-i Rahman'da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Rabbisini darıltanlara iki cennet, darıltmaktan korkanlara iki cennet var. Bu ayet-i kerime evin içinde yankılanınca kadın hepten şok oldu. Çocuk kapıyı açtı, ondan sonra kaçtı gitti evine. Babası kapıyı açtı. Babası oğlum ne oldu sana böyle? Yüzün solmuş dedi. Hiçbir şey söylemiyor. Yavrum konuşsana, ne oldu sana böyle? Yine bir şey diyemedi. Ama tek dediği şey velimen khâfe makâme rabbihi cennetan. Rabbisini darıltmaktan korkanlara iki cennet var. Bu ayet-i kerime okudu, yığıldı yere kaldı çocuk. Babası hepten telaş. Oğlum yavrum ne oluyor sana, anlatsana bir şeyler dedi. Bir iki böyle tokatladı yüzünü derken çocuk baktı ki ruhunu teslim etmiş, vefat etmiş. Bu olayı Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz üçüncü gün duydu bu hadiseyi. Babası gözyaşlı anlattı bu hadiseyi. Ya dedi götür beni şunun mezarına dedi. Cennet-i Baki'ye geçen ziyaret ettik oraya. O mezarlığa gittiler. Çocuğun mezarın başına koskoca cennetle müjdelenme Hazreti Ömer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kayınpederi ve şu anda yeşil kubbenin altında o da yatıyor orada.
Ve orada kabrin başında hüngür hüngür ağladı Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Ya dedi sen Kur'an okurken ben senin Kur'an okumana için içine ağlıyordum arkanda. Senin gözyaşlarına, senin gülümsemelerine gülüyordum dedi. Ben sana dedi kendimi mürşid ettim. Ben seninle dedi ihya oldum, seninle ihlası buldum dedi. Sen şimdi genç yaş, on sekiz yaşında çocuğun arkasına takip ediyor. Sen şimdi gittin ahirete. Ben kimin arkasına sığınacağım dedi. Yani bunlar nasıl bir insan arkadaşlar? Bunlar bu hayatı internet köşelerine bulmadılar. Dizi filmlerini öğrenmediler arkadaşlar. Gazete köşelerini öğrenmediler. Hep Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdiler. Onun yolunu, onun sözünü dinlediler. Onun bir sünnetini terk etmediler. Can verecek, fedaki ümmi ve bi ya Resulallah diyecek hale geldiler. Allah'ım bizler ya Rabbi günahkar bir ortama geldik. İsyanın bol bulundu, faizin bol bulundu, namaz terki, terkinin, çoluk çocuğumuza bile gücümüzün yetmedi artık. Böyle zalim bir ortama denk geldik. Ya Rabbi ama bizi ya Rabbi sen çektin Habibin huzuruna kadar getirdin. Burada ya Rabbi sahabe-i kiram hayatı senden istiyoruz. Ne olur ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Türkiye'yi her tarafı dolaşarak İslam'ı tebliğ etmeyi senden istiyoruz. Habibinin davası üç şey istedi değil mi? Şah-ı Nakşibendi Hazretleri. Birincisi neydi? Bakın İslam'ı insanlar ayaklarına giderek İslam'ı tebliğ ederseniz üç şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz verdi. Birincisi neydi? Birincisi yani namerde muhtaç olmasın. Efendimiz dua etti, amin dedi, denildi. İkincisi son nefesi ya Resulullah Azrail Aleyhisselam geldiğinde ya Resulullah ümmetin başında olun. Onlar korkarlar da diyemezler, ahirette imansız yakalanırlar. Ya Resulullah orada siz istiyoruz. Efendimiz buna da söz verdi. Üçüncüsü de arkadaşlar nekir münker geldiğinde orada ya Resulallah olur ümmetin başında olun. Onlar cevap vermeye korkarlar. Siz ne olur yardım edin, şefaat edin diye. Ona da söz verildi. Ama ne şartıyla? İslam'a sahip çıkmak şartıyla. Malımızla, mülkümüzle, gönlümüzle, yüreğimizle, dilimizle, bütün bedenimizle, İslam'ın hakkıyla Allah Resulü'nün davası sahip çıkmak şartıyla üç şey söz verildi. Allah'ım ne olur üç şey sözde ya Rabbi. Bu söze tam itaat ihsan eyle. Üç tane müjdeye bizlere nail eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rahman Rahim ya Rabbi. Ya Rabbi rıza-i şerifi almadan ne olur canımızı alma ya Rabbi.
Amin.
Razı olduğun gün bizi al daha dünyaya koma bizleri ya Rabbi.
Amin.
Dünyaya daha koma bizleri ya Rabbi. Bizi Habibine kavuştur.
Amin. Amin.
İhvanımıza kavuştur. Sahabe efendilerimize kavuştur.
Amin.
Bizleri efendi hazretlerimize kavuştur ya Rabbi.
Amin.
Ahiret bize huzur ihsan eyle. Bu günahkar, bu zalim dünyadan bizleri ya Rabbi.
Amin.
Zulmün, feryatların arşa dayandı bu zamanda. Müslüman kardeşlerimizi en karib zamanda Habibin hürmetine kurtar ya Rabbi. Onları şu ferahlığı ihsan eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Onları rahat rahat İslam yaşamaya muvaffak eyle.
Amin.
İsrail arkadaşlar, zalim İsrail. Gazze'de Müslümanlara ne zulmediyor şu anda. Ondan sonra Filistin'de, Kudüs'te ne zulümler ediyorlar. Ve Myanmar'da şu küçücük çocuklar ayaklarından başlayıp salam gibi kesiyorlar çocukları. İnsanları yakıyorlar. Doğu Türkistan'da envai binlerce çeşit zulüm yapılıyor.
Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi. Ne olur kardeşlerimize yardım et Ya Rabbi.
Amin.
Habibinin hürmetine yardım et Ya Rabbi.
Amin.
Onlara şu ferahlığı ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Bizim ancak dualarımız onlara yetişiyor. Başka bir şey yapamıyoruz. Yapacağımız ne varsa yapmaya muvaffak et Ya Rabbi.
Amin.
Bizden dua isteyen kulların ne hayır muratları var ihsan eyle. Ve müşkülatımızı hâli hasan eyle.
Amin. Amin.
Adem Tosun abimize dua istemiş Ya Rabbi. Bütün kim ne dua istiyorsa hayır muratlarını ikram eyle Ya Rabbi.
Hocam Karasu'da da isteyen arkadaşlarımız var.
Evet.
Onlara da.
Karasu'dan özellikle kardeşlerim oraya hep sohbete gittik geldiğimiz yerler. Orada kardeşlerimizin dünya ahireti bütün hayır muratlarını ihsan et.
Amin.
Süleyman Müçün abimiz. Biz Umre'ye çok geldik gittik ondan. Haçta tanıştık. Hac arkadaşlığımız var. Unutulmaz bir arkadaşlık. Allah razı olsun. Bize İrfan abiyi emanet olarak bıraktı.
Amin.
Süleyman Müçün abimize, Hüseyin amcamıza, orada yatan bütün ihvan-ı kiramıza rahmetinle muameleyle.
Amin.
Onlar şu anda sağa sola mutlaka bizden gelirlerdi.
Evet.
Gelirler ya Rabbi, gelemediler. Ahirete intihar ettiler. Ya Rabbi onlara ma- âli makamlar ihsan eyle.
Amin.
Büyük makamlar ihsan eyle.
Amin.
Evladı ahfadına sabır cemiller ihsan eyle. Onların İslam'a çok büyük hizmet ettiler, öldüler. Hala onlar ektiği tohumlar şu anda devam ediyor. Daha fazlasıyla devam ediyor. Orada İslam'a yardım edenler sen çok yardım et ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. Habibinin hürmetine. Bizleri ahirette Habibine zerre kadar ayırma ya Rabbi.
Amin.
Efendi Hazretlerimizden ayırma ya Rabbi. Levait Ham sancağından ya Rabbi bizi ayırma. Ne sırattan ne mahşerde biz onlarsız yapamayız ya Rabbi. Ayırma bizleri ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. Kusurlarımızı, günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashâbi meşâyihina ve ilâ ruhan şeyhina ve kıbleti kulûbina ve muallimna mâ lem na'lem.
Aleykümselam Mustafa hocam da selam var.
El Hadi Mahmudul Ruhu.
Amin.
El Fatiha.
Euzubillahimineşşeytanirracim.